Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Doğduğun Ev Kaderindir finalinden en güzel, en özel kamera arkası görüntüleri bir araya topladım. Maalesef dizimiz iki gün sonra final yapıyor arkadaşlar. Çarşamba akşamı final bölümü ile T V sekiz ekranlarında olacak. Ve final bölüm çekimleri de artık tamamlandı ve bugün son kamera arkası görüntüler paylaşıldı. Tabii ki ben de dizi sevenler için bu görüntüleri bir araya topladım ve yayınlıyorum. Eğer siz de bu tarz videoları beğeniyorsunuzsa kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.